Tamam, sakin ol, sakin ol. Gel gel. Tamam tamam. Gel tamam lan. Ya tamam tamam. Evet dostlar. Gel tamam tamam. Gel gel gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz. Deli olan. <laughs> Deli olan gel bakayım. Gel gel tamam ben buradayım. Aferin oğluma benim lan. <laughs> Ana. Başlayabilirsem eğer videoya başlayacağım. Aferin lan sana. Aferin lan benim oğluma lan.
Bana mı sarıyor bu?
Bilmiyorum ki. <laughs> O değil, arada inşallah dönüp beni yemez. Dur.
Dikkat et Engin abi.
Arkadaşlar videoya giriş yapacağım, bir türlü yapamıyorum. Bu arada Erdo'yu göstersene, uzaktan uzaktan geziyor. Erdo. <laughs> Yeni evladımız Joker geldi. Bir haftadır bizdeydi. İlk başta bir alışmak gerekiyor. Joker'i tabi biraz daha fazla bekledik. Çünkü çok sert arkadaşlar. Uğur. Ne o birader sarıyor sana?
Abi korku.
Yaklaş bakayım.
Baksana bak.
Az! Az! Kral filan öldükten sonra ilk defa büyük köpeğim arkadaşlar. Kral filan öldükten sonra biliyorsunuz Aslan Kral Simba'yı almıştım. Simba'dan sonra bu hani biraz daha heyecan verdi bana. Niye verdi? Arkadaşlar Belçika Malinois ırkı gerçekten çok hareketli ve gerçekten çok şerefsiz. <laughs> Az önce bizi durdurdular. <laughs> Trafik cezası yazmadılar. Yalakalık yapıyoruz şimdi. <laughs> Ola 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 ola.
Hadi bakayım. Herkes haddini bilecek. Arkadaşlar, Joker köpeklere karşı çok dik duruyor. Köpekler fazla yaklaşamıyorlar bize. Risksiz bir şekilde atlatıyoruz arkadaşlar. Helal lan benim kabarık oğluma.
Engin abi dikkat et abi, bak orada bir grup var.
Evet.
Harbi sizi diri diri yer.
<laughs> Yok baba.
Güvenme yani. <laughs>
Har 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 har. Şimdi gelelim Joker'e. Joker bizim yeni evladımız.
Güzelleri, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin hemen. Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin.
Belçika Malinois Krallığı'na teşekkür ediyoruz. Siz de muhteşem Belçikalardan hani almak, sahiplenmek isterseniz Instagram'ları altta geçiyor. Joker'in de şu an babası, kardeşi AFAD'da, narkotikte görev yapmakta arkadaşlar. Üst seviye bir evlattır. Erdi'ye bak Erdi'ye. Erdi'ye bak.
Oğlum ne korkaksın lan nerede?
Kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin.
Yalnız bu köpek sahipli mi?
Oo, abi dikkat et. Abi dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi yiyecekler bizi.
Geliyorlar.
Vallahi yiyecekler bizi. Şu Alman kurdu sıkıntılı.
Bana <laughs> öyle gel.
Bu Erdi bir tane çubuk alma değil mi sen Erdi? Sen böyle Erdi benim yanımda gez Erdi. Bak Alman kurdu size sarar, dikkat edin.
Aa.
Haç. Evet dostlar. Alman kurdundan korktuk da Alman kurdu yaşlık. Hayır. Hayır gelme. Şu pitbull mu?
Hangisi abi?
Şu.
Herhalde ama abi biraz pitbulluktan çıkmış gibi gözüküyor.
Ha?
Ne yapmışlar bu köpeğe, yazık.
O var ya bence yalan olmuş bir pitbull. Erdi gel tut şunu bakayım. Kuzum. Korkmuş, ürkmüş. Kuzum. Sana ne oldu? Gel bakayım. Sen sakat mı oldun, korkudan böyle yapıyorsun? Gel bakayım. Korkma gel gel.
Şşt, yürü lan. Lan yürü. Bir şey yapmıyor. Siktir git. Gel. Bak hırlama, siktir git.
Ne gördün lan?
Ha, ne oldu sana? Sen dişi misin erkek misin? Seni mi koruyor bunlar? Dur bekle bekle bekle. Gel bakayım gel gel. Gel. Bizde yürüyecek misin sen? Bak ısırırsan bak. Şey, gel gel tamam tamam bir şey demiyorum gel. Gel. Şşt, beyaz beyaz. Beyaz Erdi. Şşt. Erdi Erdi Erdi. Şşt. Bu galiba dişi, bu bunu koruyor. Tamam tamam. Dişiyi şu an şiddetle şeyden koruyor. Gel bakayım. Buna dokunduk mu bu hemen mızıklamaya başlıyor. Bir şey yapmıyoruz ki biz. Lan hayır hayır lama. Sakin ol bak, bizden zarar gelmez sana, tamam mı? Bak suratımı muratımı kapma sakın. <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs> Oğlum suratım yanında. <laughs> Tamam arkadaşlar, daha fazla rahatsız etmeyelim çünkü o dişiyi sahiplenmiş. Bakın ama dişi çok bitap durumda. Yani acaba ona bir faydamız olabilir mi? Gel bakayım kızım. Video sonrası biraz mama falan getirelim Uğur, tamam mı?
Aynen abi.
Unutturma bana ama.
Tamam.
Biz böyle gezerken hani köpekler bize saldırıyor ya. Havlaşıyorlaşıyor ya. Bizi şey sanıyorlar. Hani köpek dövüştürüyor. Köpekleri kışkırtıyor. Değil dostlar, bunlar zaten hani köpek olarak yapması gereken şey bu. Alanını korumak, mekanını korumak, bize kendilerince mesaj veriyorlar. Hani bunu neden bir dövüştürme olarak... Otobüs geldi ezilecek. Lan Allah belanı, o kadar kalktım ya. <laughs> Bunu dövüştürme olarak algılamayın. Biz çok seviyoruz. Hem bizim köpeklerimizi hem sokaktaki köpekleri gerçekten çok seviyoruz. Elimizden geldiğince besliyoruz, koruyoruz, kolluyoruz. Bizim hiçbir köpeğimizde yara, bere, çizik yok arkadaşlar. Ve Allah'a şükür karşıdaki hiçbir sokak köpeğine veyahut da sahipli köpeğe de biz hiçbir zaman bizim köpeklerimizin zarar vermesine izin vermedik. Sarayım mı onlara?
Selam olsun bütün.
Sarayım mı onlara? Ha?
<laughs> Sar abi.
Selamünaleyküm. Baba benim köpeğim var ha. <laughs> Saldırır ha. Bak bu benim ha. Ha? İnanmıyorsunuz değil mi? Güzel mi? Köpek. Tarkan aman. Kurt. Atıl. Kurt atıl. Kurt bana bakma. Bana atılmayacaksın. Hayır hayır gel yürü yürü. Beni ısıracak. <laughs> Ya köpekler havladığı zaman bir dikelmesi var. Resmen ben tek, siz hepiniz diyor.
<laughs> Evet, Joker bir tokat attı. <laughs> Joker bir tokat attı. Karşıdaki arkadaş da şaşırıyor, bu niye tokat atıyor diye. Anam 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 anam. Anam şu an anlamsızca. Gel hadi gidelim, gel, tamam yeter, korkutmayalım onları. Anlamsız bir tokat geldi. <laughs> Joker'in atmış olduğu bir tokatla her şeye dur dedik. Osmanlı tokatını çaktı benim oğlum. Önümüzde de bir ekip var ama hani zararsız bir ekip, belli ediyorlar kendilerini. Tamam can kuşlar, tamam. İleriden büyük bir tane geliyor. Ayakları çamurlamış vallahi. Gel bebe gel.
Lan lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum nerede koç? Oy.
Gel gel. Bebeklere karışma arkadaşlar.
Arka. Engin abi, Engin abi.
Karşınızda. Baba baba git. Git.
Umudunuzu yitirdiğiniz yerde kaybetmeye başlarsınız.
Biz size var ya hiçbir şey yapmayız ha.
Umudunuzu yitirmeyin.
Siz bedavaya bize şey yapıyorsunuz.
Elbet bir gün her şey güzel olur.
Tamam tamam gel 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 gel. Gel gel gel. Hemen bize hemen şey yapıyorlar. Gel buraya, gel buraya, buraya gel. Kocaman köpeği avlıyorsun. Tamam. Tamam patron, avlamayın. Tamam hadi geçin. Hadi geri. Hadi. Hadi geri. Hadi yürü. Baba mekanını bak, git, boğarlar seni ileride. Kral ne yapıyorsun oğlum? Tamam git git tamam. Niye öyle sinsi gibi geliyorsun? Şşt, şşt, geç. Yalnız bu çok atarlı ha, bu şerefsizi çok sevdim. Gel bakayım buraya. Çabuk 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 çabuk. Sen bak hem tırsaksın. Yalnız bunlar hep zayıflar ya. Ya arkadaşlar, hayvanseverler. Bir el atın şunlara ya. Bir şekilde bize biraz mama bağışı desteği yapın. Çok varlar yani, ben hepsini yetiştiremiyorum çünkü benim de köpeklerim var. Bunlara bağış yapmak isteyenler Instagram'dan bana ulaşsın. Instagram'ım altta. Instagram'dan kim gönderdiyse onun adına mamasını getirip bu çocuklara onun hayratı olarak dağıtacağıma söz veriyorum.
Kaybetmeye başlarsınız.
Oy.
Umudunuzu yitirmeyin.
Dayanıklı köpek. Kenara kenara.
Elbet bir gün her şey güzel olur.
Dön geri. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yerinize. Şşt, hayır git. Evet dostlar, videomuz bu şekildeydi.
Görmek isterim.
Kral aman. Joker. Paşamla birazcık daha kaynaştık bugün. Uğur'a da alıştı zaten değil mi? İlk başta nasıldı?
Evet, ilk başta, şimdi daha iyi.
Heh. Henüz bize güvenmiyor arkadaşlar. Tabii doğal olarak çiftliğinden çıktı geldi. Şimdi biz bir anda ne oldu babacığım? Ne oldu babam? Ha? Öpücük. Oh babam benim. Oh babaşının oğluşu bu. Oğluşu bu babaşının oğluşu, oğluşu lan. Lan bu babaşının yakışıklı oğlu lan. Lan bu babaşının yakışıklı oğlu lan.
Abi Erdo kıskanıyor.
Kıskanıyor musun Erdo? Arkadaşlar Joker'imizi beğendiniz mi? Melinosçular da yazsın. Bizim biliyorsunuz biz Pit Dogo Bully'ciyiz. Melinos bizim için çok yeni bir ırk. Ama artık bizimle beraber biliyorsunuz. Biz sevdik mi Allah'ına kadar seviyoruz. Bu çocuğu da sevdik. Biraz sert de olsa zamanla yumuşayacaktır. Eğitimini alacaktır diyoruz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın dostlar. Söyle Uğur, hareket yapma.
Ha, sen git abi, ben çekeceğim arkadan.
Ha, arkadan şekillik çıkış mı yapacağız?
Evet, çekildi, evet.
Evet arkadaşlar, Uğur'dan hemen bir şey geldi abi, ilerle şekil çıkış yapacağız. Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar. Ne oldu Erdi? Ya sen bir tane sen Instagram'ını ne söyleyeceğim?
<laughs>
<laughs> Allah'a emanet olun dostlar. Şekilli çıkış yapacağız. Dur.
Tamam abi.
Bir dakika. Araba geçsin. Apache çıkışı mı oldu bu?
Yo yo, sen git.
Güzel mi? Gel gel.
<laughs>
Gel. Ya gel lan. Lan gel. Daha gideyim mi?
Git git abi ya.
Yeter lan, tamam bitir artık. <laughs>